Bursa Mevlevi Hanesi'ni ilk günkü ihtişamıyla yeniden kente kazandırdı.
Bin küsür yıldır Anadolu sahasında.
Lütfen İstiklal Marşı için.
Hazreti Hak Filistin'e ve Kudüs'e yardımını, nusretini lütfetsin niyaz.
Şeyh Ahmet Cumhuriyeti.
Bursa Mevlevihanesi Mevlevilik tarihinde Hazreti Mevlana'nın
Çok değerli milletvekilleri, çok değerli ekonomi bir şairi. Baktığınız her noktada binlerce yıllık yaşam, kökleri yerin derinliklerine uzanan ulu bir çınar gibi. Bu kökler Bitinya'dan Osmanlı'ya, ben bundan dolayı çok değerli bakanıma, milletvekillerime, özellikle Ankara Boyutu'ndaki destekler için yürekten teşekkür ederim. İzleyin, UNESCO Daimi Listesi'ndeki ivme noktası Bakanımızın katılımlarıyla da yarın resmi açılacak. Bursa Mevlevihanesi'nin küllerinden doğuşunun coşkusunu yaşamak için bu güzel mekanda bir araya geldik. Bu heyecanı
Duyuyoruz. Bu işte emeği geçen herkese
Ya tabi.
Her şeyi artık bu göre sokakları
Göre.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Güllere bak efgane, mevsim geçiyor ey
Yüzyıllardır kaynağını Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin sünnetinden alan Hz. Mevlana'nın yaşantısı, vasiyet ve tavsiyelerinin uygulandığı kamil insan yetiştirme okulları, ilim ve irfan merkezleri olarak İslam'ın estetik güzelliğini ortaya çıkararak gönüllere hitap eden Mevlevihanelerin yeniden insanlığa hizmet etmesi son derece bahtiyar olduğumuz bir husus olarak karşımıza çıkıyor. Bu nedenle bu güzel Mevlevihanenin hayata geçirilmesini sağlayan Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve emeği geçenlerine şükranlarımı arz ediyorum.
Bursalı olarak 3-4 yaşlarında Batı şeridine doğru mevcut olan, vaktiyle mevcut olan, şimdi bir mektep bulunan arazide Haremhanesi vardı. Oraya girip çıktığımı hatırlıyorum. Eskiden Bursa dergahları aileleri kendi aralarında alışveriş yaptıkları için bizim de Bursa Mevlevihanesi'ne aile olarak bir isim vurgumuz var. Dolayısıyla kendilerine iltifat ettiğimiz gibi eski Bursalılar da hep bu mekanın, bu kutsi mekanın ihyasını mevzu ettik. Ama aradan tabii seneler geçti. Eski müdahaleyle hayli müracaatlar yaptık. Bu mevzunun safahatı uzun, sizleri bekletmek istemem. Netice itibariyle eski bir Bursalı olarak bu mekanı bize kazandıran Sayın Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne ve değerli başkanımız Sayın Ayhan Beyefendi'ye ve sahne arkadaşlarına ve diğer ismimiz geçen keza birçok müteahhit firma ve onların tabii kıymetli çalışanlarına şükranlarımızı
Bursa bir rüya şehirdir. Gecesi ayrı güzel, gündüzü ayrı. Yazı ayrı güzel, kışı ayrı. Baktığınız her noktada binlerce yıllık yaşanmışlık adeta canlanıyor. Sokaklarında gezinirken bir yanda Orhan Gazi'nin kuruluş günlerinde gök kubbeye yükselen nöbetlerini dinliyorsunuz. Bir yanda Evliya Çelebi'nin hayranlıkla bakan gözlerine denk geliyorsunuz. Bir yanda Osman Hamdi Bey'in tablosuna yansıttığı resmi temaşa ediyorsunuz. Bir yanda da Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Bursa'yı metheden satırlarını ve mısralarını okuyorsunuz. Velhasıl Bursa çok güzel bir şehir. Bundan dolayı Lami Çelebi'den İshak Paşa'ya, Behişti'den İsmail Veli'ye kadar birçok şair kağıdı kalemi eline alıp şehrengiz yazarak Bursa'nın güzelliklerini anlatmaya çalışmışlar. Bursa kökleri yerin derinliklerine uzanan ulu bir çınar gibi. Bu kökler Bitinya'dan Osmanlı'ya ve günümüze aralıksız devam ediyor.
Hülasa içinde nice hazineler saklayan Uludağ gibi bütün heybetiyle bizi bekliyor Bursa. Böylesine güzide bir şehri dün, bugün, yarın hattında ele almak ve planlarımızı da bu doğrultuda yapmak zorundayız. Tarihi mirasımıza sahip çıkmak, korumak ve geleceğe aktarmak bizim asli vazifemiz. Merkezdeki ve ilçelerimizdeki birçok eseri tamir edip ayağa kaldırarak vatandaşlarımızın hizmetine sunma bahtiyarlığını yaşıyoruz. Ben bundan dolayı çok değerli bakanıma, milletvekillerime özellikle Ankara boyutundaki destekleri için yürekten teşekkür ediyorum. Tarihi çarşı ve Hanlar bölgesinde hayal olan bir çalışmayı gerçekleştirdik hamdolsun. Tarihi ada hüviyetindeki bölgeyi canlandırmak ve daha görünür kılmak için ben burada ismini de zikretmeden geçemeyeceğim. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, önceki dönem Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a yürekten teşekkür ediyorum. 40 yıldır hayal ediyordu Bursa, gerçekleştirememişti. Allah kendilerinden razı olsun. 40 civarında yapıyı yıkarak o tarihi gölgeleyen beton binaları ortadan kaldırdık hamdolsun. Çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Zindan Kapı'yı restore ederek modern sanatların sergilendiği bir kültür sanat merkezine dönüştürdük. Tophane Meydanı'nı ve Saat Kulesi'ni restore ederek Bursa'nın önemli bir noktasını daha ihya ettik. Bursa'mızın incisi İznik'te İstanbul Kapı'nın ardından Yenişehir Kapı ve Roma Tiyatrosu'nda restorasyon çalışmalarımızda artık son aşamadayız. İznik'in UNESCO daimi listesine girme noktasında son düzlükteyiz. 2024'te inşallah süreci tamamlamış olacağız ki asıl bu akşam tabii bu Mevlevi yürüyüşünü ve akabindeki sema gösterimi için bir araya geldik. Sayın Kültür ve Turizm Bakanımızın katılımlarıyla da yarın resmi açılışımızı gerçekleştirmiş olacağız. Küçük Kumlu Arap Hamamı, İnegöl Cafer Paşa'nı, Kefen Süzen Camii, Mizanoğlu Mescidi, daha o kadar çok şeyi sayabilirim ki. Yeşil Külliye'de çevre düzenlemeleri devam ediyor. İlave olarak tarihi konaklarımıza sahip çıkıp işlev kazandırmak için müze, gençlik ve kültür merkezlerine dönüştürüyoruz. 2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti olduk ve hamdolsun Türk dünyasına Bursa'mızı tanıttık. Bugün de Bursa Mevlevihanesi'nin küllerinden doğuşunun coşkusunu yaşamak için bu güzel mekanda içerisinde onlarca yüzlerce açılışa, güzelliğe, hizmete vesile olduk, aracı olduk, öncü olmaya çalıştık ama beni en çok etkileyen eserlerden bir tanesinin bu olduğunu ve inşallah bugünden sonra bu güzel mekanın, bu güzel külliyenin, alanın inşallah Bursa'nın caddelerine, sokaklarına dalga dalga yayılacağına yürekten inanıyorum. 1615 yılında Sultan 1. Ahmet'in emriyle Cünuni Ahmet Dede tarafından, ki kendisi burada metfun, rahmetle anıyoruz, kurulan dergah 4 asır boyunca Hakk'ın sesinin gök kubbede deveran ettiği bir mekan olmuştur.
Tekkelerin sırlanmasıyla birlikte Bursa Mevlevihanesi de 20. yüzyıldan itibaren mescit, karakol, askeri depo ve son olarak su deposu gibi farklı işlevler için kullanılmıştır. Allah'a hamdolsun bugün burada Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak kapanışından 98 yıl sonra şehrimize bir vefa borcu olarak Bursa Mevlevihanesi'ni tekrar kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Mevlevihanemize semahane, matbaa-ı şerif, Cununi Ahmet Dede Türbesi ve Haziresi, Dedegan Hücreleri ve Selamlık bölümünden oluşan dini, sosyal, kültürel ve sanatsal faaliyetlerin yürütüldüğü bir kompleks işlevine sahip olacak. Tarihi belgeler ışığında aslına uygun şekilde yeniden ayağa kaldıran her bir yapının işlevi ve manası var. İnşallah bu ruhu 4 asır sonra da devam ettirmeye çalışacağız. Tabii Bursa Mevlevihanesi'nin yeniden inşa ve ihyası için gayret gösteren gönüllüler var, güzel insanlar var. Onların isimlerini zikretmezsem gerçekten kendimi sorumlu hissederim. Profesör Mustafa Kar hocama ve az önce de hitaplarını gerçekleştiren Safiyettin Erhan Beyefendi'ye yürekten teşekkür ediyorum. Bütün bu süreçte yaptığı akademik çalışmalarla bize yol gösteren, yarınlara miras kalması için Bursa Mevlevi Hanesi adlı eseri hazırlayan Profesör Hasan Basri Öcalan hocama çok teşekkür ediyorum. Bursa Mevlevi Hanesi son post işini Mehmet Şemsettin Efendi'nin 4. kuşak torunu Nesibe Günalp Kal Hanımefendi Bursa Mevlevihanesi'ne ve Mehmet Şemsettin Dede'ye ait 133 eseri bağışlama Ali cenaplığını gösterdi. Kendilerine şehrimiz adına hasreten teşekkür ediyorum. Ayrıca Bursa Mevlevihanesi için aylardır semazen yetiştirme noktasında büyük katkıları olan ve az önce de hitaplarını gerçekleştiren Postneşir Fahri Özçakal hocama, Mevlevihane'deki çalışmalarından dolayı Hattat Hüseyin Kutlu hocama ve öğrencisi Ömer Yıldız'a, Mutrip ekibindeki çalışmalar için Doçent Zinnur Kanık hocama da teşekkürlerimi arz ediyorum. Tabii ki bugün bizleri şereflendiren onların evlatları, torunları olan Esin Çelebi hanımefendi başta olmak üzere ve onun kıymetli ailesine yürekten teşekkür ediyorum. Bakanlarıma, milletvekillerime çok teşekkür ediyorum. Onların destekleri, gayretleri, beraberinde Bursa'yı ihya etme çabalarımızla bunlar ayağa kalktı. Verdikleri destek ve katkılar için çok teşekkür ederim. İki teşekkürü de benim çok samimi dostlarım, arkadaşlarım olan böyle bir açılışta Konya Büyükşehir Belediye Başkanı'nın olmaması düşünülemezdi. Uğur İbrahim Başkanımıza telefon açtım. Aynı zamanda kendisi Dünya Belediyeler Birliği Başkanı. Allah razı olsun, kırmadı. Çünkü Mevlana'nın şehri Konya'dan, Osmanlı'dan önce Selçuklu vardı dedik. Sağ olsun bizleri kırmadı. Bu akşam bizimle beraber oldu ve yine aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı olan çok kıymetli dostum, arkadaşım Yücel Yılmaz'a da katılımları için yürekten teşekkür ediyorum.
Hazreti Mevlana ilim, irfan ve hikmetle yoğurduğu mesnevisiyle Anadolu mayasının oluşmasında, millet olma şuurunun yerleşmesinde büyük katkılar sağlamış mutasavvıf ve mütefekkirdir. Mevlana Hazretlerinin vuslatının 700. yıl dönümü olan 2023 yılı aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Mevlana yılı ilan edildi. Bursa Mevlevihanesi'nin yeniden inşasının da bu yıla denk gelmesini ben tarihe düşürmüş önemli bir not olarak düşünüyorum. Sözlerimi tamamlarken Bursa Mevlevihanesi'nin ihyasında emeği geçenleri tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah sizlerden ebediyen razı olsun. Ben sadece arkadaşlarıma bu noktada ön vermeye, imkan sağlamaya çalıştım. Bakanımız, milletvekillerimiz, bu noktadaki tüm ekip arkadaşlarımız, az önce ismini zikrettiğim gönüllülerin katkıları ve destekleriyle bugün buraya geldik hamdolsun. Dediğim gibi bu ateş, bu heyecan dalga dalga inşallah Bursa'nın caddelerini ve sokaklarını saracak diyorum. Bir daha Vuslat'ın 750. yılında Hazreti Mevlana'yı rahmetle ve minnetle anıyorum. Rabbim onları anlamayı, peşlerinden gitmeyi, onların hayatlarını tatbik etmeyi bizlere nasip etsin diyorum. Tekrar hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Allah'a emanet olun.
Mevlana Celaleddin Rumi'nin diyarı, Selçuklu Darülmülkü, hoşgörünün ve kardeşliğin şehri Konya'dan sizlere tüm hemşerilerimin, Mevlana dostlarının selamını getirdim. Bugün burada Hazreti Mevlana'nın insanlığa rehberlik eden öğretilerini ve kadim değerlerini yaşatma yolunda oldukça önemli bir adım atılıyor. Medeniyet mirasımıza yeniden kazandırılan 400 yıllık Bursa Mevlevihanesi'nin ecdat yadigarı Bursa şehrine ve tüm vatandaşlarımıza hayırlar getirmesini temenni
Anlamlı bir gecede sizlerle beraber olmak, yüzyıllar sonra tekrar Zikrullah'la buluşacak bir mekanın tanıtımını yapmak bizim açımızdan gerçekten büyük bir bahtiyarlık. Ben bu gecede bizi yalnız bırakmadığınız için sizlere çok teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Eskiler şerefül mekan bil mekin demişler. Mekanın şerefi içindekilerden gelir demişler ama aslında benden önce konuşan çok değerli konuşmacılarımız ifade ettiler. Buna rağmen aslında mühim olan bir iklim oluşturabilmek. Kültürü, medeniyeti yaşatabileceğiniz, teknolojiyi, kalkınmayı gerçekleştirebileceğiniz bir iklim oluşturabilmek. Onun için o iklimi oluştururken de mekanların gerçekten büyük önemi var. Bu manada da işte burada bir Mevlevihaneyi tekrar ihya ediyoruz. Hay yani canlandırıyoruz. İnşallah bunun gibi 21 yıldır yaptığımız hizmetlerle bizim derdimiz Türkiye'nin yüzyılında, Türkiye'nin ikinci yüzyılında gerçekten her anlamda medeniyet değerleriyle, kültürüyle, sanatıyla, kalkınmasıyla farklı bir Türkiye'yi oluşturabilmek. Onun için Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gayret gösteriyoruz. İşte Büyükşehir Belediye Başkanımız da ondan aldığı ilhamla Bursa'ya önemli bir hizmeti bu vesileyle kazandırmak.
İhyasına emek verdiler. Takdim ediyor. Meşhur bir şehir malum haliniz.